Şu baş belası dilimi kesin, zilimi çalsın serzeniş, İçime dolsun üzüntü, sürekli bitmez zor bir iş. Perişanlık, pişmanlık, çekilmesi en güç dertmiş. Sabır tüm sıkıntıların anahtarıdır, doğrudur. Düş kırıklıklarım sonucu ruhum yorgundur. Ağaçlarından pişmanlık meyveleri sarkıyor. Haydi topla, gözlerinden uyku çalanı arada bir patakla. Gönlümün dipte kalan kısmında arşivlenmiş onca yara. Yılan ve akreplerle dolu içinde bulunduğum yuva. Birileri haddini bildirmeli ölüm okuna kafa tutan kalkanlara. Yaptıklarından sebep yapacaklarına hazırlıklı sago. Yüzün sadık köpek, yüzün kedice pazarlıklı. Lan bir sen mi kaldın tek akıllı? Bu tarla mayınlı, ummadığın yer tuzaklı. Mesela dil ateştir biraz suyla söndürülmesi mümkündür. Tırnaklarını aşındıran çözemediğim bu kör düğümdür. Üzgünümdür haydi vesselam, vuslatım gelmez mihman. Beklerim, gurbetteyim nedeyim. Üzgünümdür haydi vesselam, vuslatım gelmez mihman. Beklerim, gurbetteyim nedeyim. Dil ateştir biraz suyla söndürülmesi mümkündür. Tırnaklarını aşındıran çözemediğim bu kör düğümdür. Üzgünümdür haydi vesselam, vuslatım gelmez mihman.
Bundan da bir Kor Draconis aldık. Şimdi
Beklerim, gurbetteyim nedeyim.
burada da ejderha taşı arındırma diyerek iki tane safiri sınıf derecesine artırıyoruz.
Üzgünümdür haydi vesselam, vuslatım gelmez mihman. Beklerim, gurbetteyim nedeyim.
Tabi artırabilirsek artıramadık. Başarısız dedi.
Sen gözümde dikensin, bana taş gerek.
Fakat bize bir tane daha simya verdi.
Düşüncelerim yüzüne bulanık, buna adam gerek. Lakaytın geri dönmez harcayan yürümek.
Ejderha taşını geliştirdilen buradan simyamızı aldık.
Yaşlı şeytan sen değilsin o an demek.
Bakıyoruz yontulmuş safir çıktı. Yani bir üstü altmış şekilde geçti varsayalım.
Söker, mutsuz bir yüzmeyle Baş elimde ağır, ağır ağır gazlı diyarında. Ey iştahı maymun nefis, çekil bu yanımdan.
Bunda da karakterimizi atalım.
Mahsulünden geçim Yunus. Dalaletin delaleti olmak neyime desturum.
Aynısına girdik.
Sorularınızın cevaplarını bakışlarımdan bulun.
Bunda bir nesneyi parçala var.
Silahlarımı kurşunlarımdan sorun. Elbiselerim kirli, kalbimin içi fesat dolu.
Bunda da bir nesneyi parçala var.
Fikir zikir aynı anda bir türlü okur.
Burada da yaklaşık bir envantere yakın artı yedi artı altı şaman ninja zırhları var.
Fark edilmez sandığım ezelden beridir ona elini kaptırmıştır kurtulun. Dil ateştir biraz suyla söndürülmesi mümkündür.
Onları da kısa zamanda basmayı deneyeceğim.
Tırnaklarını aşındıran çözemediğim bu kör düğümdür.
Buradan da E T P'mize devam ediyoruz.
Üzgünümdür haydi vesselam, vuslatım gelmez mihman.
Şunun da parçalayalım. Yavaş yavaş üçüncülere geçelim.
Beklerim, gurbetteyim nedeyim.
Hepiniz kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Vesselam.